Diken üstündeki dünyamızın her kıtasında farklı bir sorun yaşanıyor. Bu sorunlardan en dikkat çekeni ise Bangladeş'te yaşanan olaylar. Bir süredir devam eden protestolar nedeniyle ülkede şu anda bir başbakan bulunmuyor. Bangladeş sadece bu saydıklarım yüzünden değil ama her şeyiyle kaotik bir ülke desem yeridir. Mesela ülkenin başkenti Dakka dünyanın en kirli ve en yoğun nüfuslu şehirlerinden birisi. Bu yüzden dünyadaki en yaşanılmaz şehirler arasında yer alıyor. Sadece bu kadar da değil. Nüfusun %90'ından fazlası Müslüman olan bu ülkede fuhuş bile serbest. Yollarda trafik hiç akmıyor, kornalar başınızın etini yiyor ve fakirlik ülkenin her yerini ele geçirmiş durumda. 148.460 kilometre kare alanı kapsayan bu coğrafyada günümüzde 170 milyon insan yaşıyor. Bu çılgın nüfus Bangladeş'i dünyanın en kalabalık 8. ülkesi haline getirdiği gibi dünyanın en yoğun nüfuslu ülkelerinden birine dönüştürüyor. Açıkçası Hindistan'a komşu olan bir ülkede bu sayılara pek de şaşırmamak gerekir. Ülkeyi yüz ölçümü olarak Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımda neredeyse iki tane Portekiz yaptığını söylemeliyim. Aslında ideal bir büyüklüğe sahip olsalar da 170 milyonluk bir nüfus için bu topraklar oldukça yetersiz. Basit bir şekilde ifade etmem gerekirse boyutlarını kıyasladığımız Portekiz'de sadece 10 milyon insan yaşıyor. İşte bu sorun Bangladeş'i dünyanın en sorunlu ülkelerinden birisine dönüştürüyor. Aşırı nüfus sebebiyle hava kirliliği, gıda eksikliği ve ekonomik kriz gibi sorunlar hiç bitmiyor. Fakat tüm bu sorunlara rağmen Bangladeş aslında dünyanın en verimli tarım topraklarından birine ev sahipliği yapıyor. Yerel halkın Padma olarak adlandırdığı yerde Jamuna ve Meghna Nehri birleşerek dünyanın en büyük deltasını oluşturuyor. İşte bu birliktelik Bengal bölgesini meydana getiriyor ve bu delta dünyanın en verimli topraklarından birine ev sahipliği yapıyor. Dolayısıyla bu bölge Güney Asya'nın en verimli tarım bölgelerinden birisi olması sebebiyle pamuk, ipek ve lif üretimiyle meşhur. İşte bu ün Avrupalıların tarih boyunca bu bölgede önemli ticaret merkezleri kurmasına sebep oldu. Fakat bu pastanın en büyük payı elbette İngilizlere düştü. Birleşik Krallık bu topraklara gelerek Hindistan alt kıtasındaki tüm güçleri bölgeden attı. Böylece Batı Bengal'de bulunan Kolkata şehri Bengal eyaletinin başkenti haline geldi. Öyle ki burası 19. yüzyılın sonunda Londra'dan sonra Britanya İmparatorluğu'nun en büyük ikinci şehriydi. Aslında bugün bildiğimiz Bangladeş'te Bengal'in bir parçası sayılabilir. Bengal 1905 yılında Britanya tarafından idari reform amacıyla bölünme yaşadı. Yeniden yapılanma nedeniyle büyük ölçüde Müslüman olan doğu bölgeleri ve büyük ölçüde Hindu olan batı bölgeleri birbirinden ayrıldı. Yani ülke basitçe İngilizler tarafından Hindu batı ve Müslüman doğu olmak üzere ikiye bölündü.
20 Temmuz 1905'te o zamanki Hindistan Genel Valisi Lord Curzon tarafından ilan edilen ve 16 Ekim 1905'te uygulanan bu karar 6 yıl sonra geri alınsa da Bengal'in ikiye bölünme fikri çoktan filizlenmişti bile. Hindistan'ın 1947'de Britanya İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını kazanmasıyla dini çizgilerle belirlenen bir bölünme daha yaşandı. Bu bölünme sonucunda Hindu çoğunluğa sahip Hindistan ve Müslüman çoğunluğa sahip Pakistan doğdu. Ancak Pakistan aralarında toprak bütünlüğü olmayan Doğu Pakistan ve Batı Pakistan olarak iki bölgeden oluşuyordu. Müslüman yoğunluğuna sahip olan Doğu Bengal, Hindistan'la sınır paylaşan bir ülke olsa da Pakistan'a katılmayı tercih etti. Böylece Pakistan topraklarının bir parçası olarak Doğu Pakistan'ı oluşturdu. Aslına bakarsanız bu birleşme çok ilginçti. Çünkü iki bölge arasında yaklaşık 2240 kilometre mesafe bulunuyordu. Uzaklığı daha iyi kavrayabilmeniz için Edirne ve Kars arasındaki mesafenin 1700 kilometreye yakın olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu durum yönetimi zorlaştıran önemli sorunlardan birisi olsa da başlı başına en büyük sorun değildi. Doğu ve Batı Pakistan'ın bu ikili yapısı halklar arasında belirgin farklılıklar yaratıyordu. Doğu Pakistan, Batı Pakistan'ın hakimiyetinden duyduğu rahatsızlıkla sürekli bir gerilim içindeydi. Doğu Pakistanlılar kendilerinin Batı Pakistanlılar tarafından ikinci sınıf vatandaşlar olarak görüldüğünü düşünüyor ve Batı'nın ekonomik ve politik kontrolüne karşı çıkıyordu. Gerçeği söylemek gerekirse o dönemler bazı dışlanmalar söz konusuydu. Mesela Doğu Pakistan'daki insanlar orduya katılamıyordu. Bu yüzden kendilerini dışlanmış hissetmekte haksız sayılmazlar. Batı Pakistan yöneticileri onlara yeterince iyi savaşçılar olmadıklarını söylüyordu. Öte yandan Doğu 42 milyon nüfusa sahipken Batı 33 milyon nüfusa sahipti. Ayrıca ülke ihracatının çoğu Bangladeş'ten çıkmasına rağmen para Batı'ya gidiyordu. Ancak tüm ekonomik ve nüfus gücüne rağmen hükümet hala Batı'da yer alıyordu ve ülke çoğunlukla batılı politikacılar tarafından yönetiliyordu. Öte yandan Doğu ve Batı Pakistan arasında dil konusunda da belirgin farklılıklar vardı. Batı Pakistan Urducayı resmi dil olarak benimserken Doğu Pakistan'daki Bengal halkının ana dili Bengalceydi. Bu dil çatışması 1952'de Bengalce'nin resmi dil olması için öğrencilerin sokağa dökülmesiyle zirveye ulaştı. Batı Pakistan hükümeti ise bu dil hareketini ağır şekilde bastırdı. Bu olaylar iki bölge arasındaki gerilimi daha da arttırmıştı. Öte yandan 1965'te Pakistan, Keşmir sorunu yüzünden Hindistan'la savaştığında Doğu Pakistan kendini savunmasız hissediyordu. Topraklarını koruyacak yeterince askerleri ve silahları yoktu ve bu durumdan memnun değillerdi. Doğu ve Batı olarak ayrılan bu ülke aslında Pakistan'ı temsil ediyordu. Fakat bu insanlar neden bu kadar ayrılıyordu?
Aslında mesele sadece para ve silah değildi. Pakistan kurulduğunda herkes İslami bir ülkenin parçası olma fikriyle heyecanlanmıştı. Ancak 1970'lere gelindiğinde Doğu Pakistan'daki insanlar demokrasi ve adalet gibi şeyleri istiyordu ve dine daha az odaklanılması gerektiğini düşünüyorlardı. Batı Pakistan'daki yetkililerse Pakistan'ı İslam ülkesi olarak tutmak istiyordu ve bunun birlikte kalmanın anahtarı olduğunu düşünüyordu. Dolayısıyla bu ve benzeri problemler iki Pakistan arasında 1971 yılında bir iç savaş yaşanmasını sağladı. Bu mesele özünde Pakistan'ın iç meselesi olmasına rağmen Hindistan bölgedeki çok sayıda Hindu'yu bahane ederek savaşa müdahale etti. Hindistan'ın bu müdahalesi Pakistan yönetimini zor durumda bırakıyordu. Dolayısıyla Pakistan kuvvetleri daha fazla direnemedi ve 16 Kasım 1971'de Doğu Pakistan'dan çekilmek zorunda kaldı. Bu tarihten sonra Hindistan kuvvetleri Batı Pakistan'dan ayrılan Bangladeş'i Mart 1973'e kadar işgal altında tuttu. Fakat Bangladeş bağımsızlığını kazandıktan sonra çok büyük bir kıtlık yaşadı ve bazı kaynaklara göre bu durum 1,5 milyon insanın canına mal oldu. Günümüzde bazı raporlar ülkenin gıda üretiminde kendi kendine yeterli olduğunu öne sürse de nüfusun önemli bir kısmı hala yetersiz besleniyor. Öte yandan Bangladeş yolsuzluk yapılan ülkeler sıralamasında 180 ülke arasında 33. sırada yer alıyor. Ülke ne yazık ki insani yaşam endekslerine göre en kötü ülkeler arasında yer alıyor. Tüm bunların dışında coğrafyaları sebebiyle de bazı sıkıntılara sahipler. Topraklarının önemli bir kısmının nehir deltası üzerinde yer alması, tepelik olmaması ve çok düz olması sebebiyle ülke aynı zamanda sel baskınlara da oldukça müsait bir konumda. Ayrıca başkent Dakka az önce de belirttiğim gibi dünyanın en kirli şehirlerinden birisi ve buna rağmen nüfusu delicesine artıyor. Eğer Bangladeş dengeli bir nüfus politikası sergilemiş olsaydı bu küçük topraklar kendi nüfusuna rahatlıkla yeter ve onları besleyebilirdi. 1980'lerde 80 milyon nüfusa sahip olan ülke aradan geçen 40 yılda nüfusunu ikiye katladı ve bu nüfus artışının önüne geçilmezse Bangladeş ne yazık ki dünyanın en fakir ve kirli ülkesi olmaya devam edecek. 2024 Ağustos ayında Bangladeş'te yaşanan kitlesel protestolar sonucunda 15 yıldır görevde olan Başbakan Şeyh Hasina istifa ederek Hindistan'a kaçmıştı. Bu gelişmenin ardından Nobel Barış Ödülü sahibi ekonomist Muhammed Yunus 8 Ağustos 2024'te geçici hükümetin başına getirildi ve yemin ederek görevine başladı. Yunus liderliğindeki geçici hükümet anayasal reformlar ve adil seçimler düzenleme sözü vermişti. Muhalefet partileri, özellikle de Bangladeş Milliyetçi Partisi derhal seçim yapılmasını talep ederken Yunus ise seçimlerin 2025 sonuna kadar gerçekleştirilebileceğini belirtti. Öte yandan Şeyh Hasina'nın Hindistan'daki sürgünü devam ediyor ve Bangladeş hükümeti kendisinin yargılanması için iadesini talep etti. Velhasıl Bangladeş'te şu anda resmi bir başbakan bulunmamakta. Ülke Muhammed Yunus'un liderliğindeki geçici hükümet tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla ülkede hala kaotik bir ortam olduğunu söyleyebilirim.
Velhasıl Hindistan, Pakistan, Çin ve Bangladeş'in olduğu bu coğrafya İngilizlerin yarattığı bir dizi sorunla hala dünyanın en karışık ve uzlaşılmaz noktası olarak varlığını sürdürüyor. Peki siz Bangladeş'te yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışta kalın.